İyi günler arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Demet'in ve Can'ın paylaştığı birkaç fotoğrafı sunmaya devam ediyoruz. Oyuncularımızın paylaştığı bu kareleri sizler de çok seveceksiniz. Ayrı ayrılıkta Can Yaman ve Demet Özdemir sevgilileriyle birlikte yeni fotoğraflar paylaştılar. Sizler de bu paylaşımları anında haberdar olmak için kanalımızı izlemede kalmayı lütfen unutmayın. Demet Özdemir ve Can Yaman sevgilileriyle paylaştığı bu fotoğraflar izleyenleri tarafından beğenildi. Demet Özdemir kendi Instagram hesabından hikaye bölümünden sevgilisi Oğuzhan Koç ile yepyeni bir fotoğraf paylaştı. Uçak yolculuğunda olan oyuncularımızın paylaştığı bu fotoğrafları buyurun sizler de izleyin. İyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.